Burada kaldığımız yeri tamamlayalım. Ondan sonra inşallah başka bir yer video incelemesine geçelim.
Hı hı.
Buna karşılık ileri sürülen en iyi yorum ta Anaximandros'un apeironudur.
Evet.
Sınırsız. Zamanda ve mekanda sınırsız. Bunu söylediğin zaman yaratılış kavramının anlamsızlığı çıkıyor ortaya. Yaratılan bir şey yok ki yaratan olsun baba.
Hı hı.
Şimdi burada da Çağrı aslında sorularına sanki cevap alamadı. Daha doğrusu ben öyle anlıyorum. Ben de sorularıma cevap alamamış oldum. İki fikrin arasındaki tercih sebebi olarak neden hani bunu veya bunu tercih ediyorsun anlamında bir izah gelmedi.
Ama bunu ispatlamanın herhangi bir yolu yok tabii
Mevcut olan
Evet, bunu ispatlamanın herhangi bir yolu yok tabii. Çünkü bir inanç konumunda. Yani kainat mı ezeli yoksa kainatın varlık kaynağı olan bir zat, bir şey var da o mu ezeli kısmını bir, ikisinin birbirine üstünlüğüyle alakalı herhangi bir şey söylemedi ama kendince en iyi yorum olmasını söyledi. İşte presokratiklerin şu fikrini alalım deyip bunu söylediğimiz zaman işte bir önceki videoda vardı. Presokratiklerin kainatın kendisi ezelidir anladığım kadarıyla söylemini alırsak diyor bir yaratıcı kavramını hiç o kapıyı hiç açmamış oluruz diyor. Buna dair yani bir gerekçe izah etmedi.
şu anda.
Ha yani.
Heh. Şimdi bunu bir daha alalım.
Ama bunu ispatlamanın herhangi bir yolu yok tabii şu anda.
Mevcut olan
Önce şu andayı kaldıralım. Bunu ispatlamanın bir yolu yok. Yani bilimsel eğer ispatlardan bahsediliyorsa bir inancın diğer inanca üstünlüğü ki Celal Şengör de az önce söyledi. Bu da bir yorum. Ona göre en iyi yorum ama herhangi bir gerekçesi yok. Bu yorumu ispatlamanın bir şu anda değil de tüm zamanlarda bir yolu yok.
Ha yani.
Celal Şengör de bunu kabul edince benim gözümde bilim adamı sıfatıyla konuşmuş olmuyor az önce. Bilimi bir kenara bırakıp ya şahsi kanaatim olarak şöyle bir olay var, ben şunu tercih ediyorum demiş oluyor. Bilimi alet etmese daha iyi olur bence burada. Çünkü bilimsel bilgi anlamında konuşmadı aslında orada. Ben öyle anladım ya da.
Yani dolayısıyla bir inanç konumunda bu da.
Ama hayır, görebildiğimiz kadarıyla.
Çok güzel. Çağrı Mert Bakırcı bunun da bir inanç olduğunu söylüyor. Celal Şengör de görebildiğimiz kadarıyla ben tam anlayamadım. Çünkü gördüğümüz şeyi, kainatın herhangi bir şeyini fark etmez, herhangi bir olayı kainatın kendisine mi ondan münezzeh bir zata mı vereceğiz olayında zaten aynı şeyi görüyoruz. Görebildiğimiz kadarıyla demesine gerek yok. Biz bir şey bıraktığımız zaman onun düşmesini kimse inkar etmiyor zaten. Bunu tabiatın kendisine mi yoksa tabiat dışı bir varlığa mı vereceğiz olayını konuştuğumuz için görebildiğimiz kadarıyla demek burada ben tam orayı şey yapamadım. Yani bence orada yanlış bir cümle.
Değil mi? Bu işin ucu bucağı yok.
Deyip bırakmış olalım biz de. Şimdi diğer kısma geçelim. Ben bununla ilişkili olduğunu da düşünüyorum. Şurada önemli bir nokta var. Evet, şimdi konuyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Bilimin amacı zaten bir şeyin varlığını da yokluğunu kanıtlamak değil. Bilimin
Evet, varlık kaynağını kanıtlamaktan bahsetmiyor bilim.
amacı düzenli olarak bildiğim şeyi genişletmektir. Mesela Gazali'nin bir argümanı var. Der ki doğanın kuralları yoktur, doğanın kanunları yoktur. Herhangi bir şey olması gerektiği zaman Tanrı dediği için olur. Bu felsefi bir pozisyondur. Ben buna kesinlikle karşı gelmem yani.
Çünkü kanıtlanamaz.
Kanıtlayamam bunu. Klasik örneği odur. Yanan kibriti getiriyorsun pamuğa. Pamuk alevleniyor değil mi? Alevlendiği zaman ne diyorsun? Ateş geldi, alev üzerine atladı diyorsun. Bunu yüzlerce kere deneyini yapıyorsun, hep atlıyor. Gazali diyor ki böyle bir sebep sonuç ilişkisine gidemez. Her
Yani sebep sonuç ilişkisine gidemezsin derken bu hakikatte bunu yapamaz. İkisi de arka arkaya geliyor bu olayların ve bunu yapan bir zat, üçüncü bir fail var. Ateş pamuğu yakamaz. Öyle bir özellik ona verilirse anca yakar. Dışarıdan veriliyordur demiş ve bu da bir yorum olduğu için, diğeri de bir yorum olduğu için birinin diğerine üstünlüğünü bilim ayırt etmiyor. Öyle bir şeyden bahsetmiyor bilim.
seferinde ateşi getirdiğin zaman Allah istediği için kibritten ateş pamuğa geçti diyor. Şimdi bakın, bu bir pozisyondur. Bu pozisyonu kabul edebilirsiniz. Ama benim elimde daha basit bir açıklama var. Hatta bu felsefi pozisyonu tutarak bile hala şunu
Yani ya bir zat bu kurallarla bu işi yapıyor ya da tabiatın kendisi, işte artık maddenin kendisi bu kurallarla bu işi yapıyor diye anlıyorum ben.
diyebilirsiniz. Evrende belli bir şeyler tekrarlıyor. Pamuğun yanına getirdiğin zaman her zaman ateş alev alıyor. Dolayısıyla ben evrenin kuralları olduğunu kabul edeceğim ve o kurallar böyle işliyor diyeceğim.
Evrenin kuralları derken yani evrende gözlemlenen